Olur mu? Bak alana böyle millet yaralandı.
Başkan, başkan, başkan buraya gelin.
Burada, burada, Sorun yok.
Başkan burada Tamam.
Bekleyelim.
Ahmet, Ahmet devam et.
Devam et. Devam et.
Önünde.
Başkan gitme.
Başkanım hayır.
Bir dakika, bir dakika. Abiciğim bir dakika. Bir dakika.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika bize bak.
Başkanım.
Başkanım bir dakika.
Başkanım. Camlar gitti. Burada durun başkanım.
Dur gitme ya.
Yavaş, yavaş.
Gitme. Niye gitmeyeceğiz? Camlar
Hayır,
Dur. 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 Dur.
Duruyoruz.
Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Buyurun başkanım.
Canlı yayın.
Aç.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler, sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Başkanım tamam.
Bak başkanım, başkanım. Biz hareket edelim. Yok, dur millet ama millet
Bakın buradaki huzuru tesis etmeden bu kalabalığı, bu insanları sıkıntısını giderin. Emniyet, emniyet.
Hadi devam et.
Devam et. Devam
Başkanım ama bunu söyleyin. Başkanım, başkanım söyleyin.
Bakın buradaki sulhü sağlamanız için ben şehir turuna devam ediyorum. Buradaki sulhü sağlayın. Buradaki sulhü sağlayın.
Güvenli nokta burası. Şoförün yanına şey koyun.
He.
Şu arkaya doğru gidelim. Arkaya,
Arkaya doğru başkanım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir boşaltın. Ya başkanlarım siz geçin.
Tamam.
Başkanlarım tamam. Tamam.